Jerry, ne oldu?
Ben geldiğimde yerde yatıyordunuz paşam. Hünkârımız sizi görmeye geldi. Hekim efendi de bıçak yarasını gösterip ameliyattan dolayı olduğunu söyledi.
Bir insan bir bıçak darbesine sevinir mi? Ben sevindim şimdi.
Yaranın yalan olduğunu söylerse bence gerçek olmalı.
Belki zorlarsan o hançeri saplarsın Luna. Lakin ben o darbeyle ölmem. Ben ölmezsem sen ölürsün Luna. Ama bırak o hançeri ben saplayayım.
Bir insan böyle bir şeyi niye ister ki?
Her şey daha gerçek olsun diye. Madem beni öldürmeye azmettin, öyle davran. Herkese karşı öyle davran. Artık benim yaralandığım hünkârımızın tek bir şek ve şüphesi yok ya.